İş Dünyası'ndan tekrar merhabalar Ece Mağat. Ben İş Dünyası'nın ilk konu İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel'le birlikteyiz. İlker Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi birçok konu var konuşacağımız ama bugün özelinde hani bir değerlendirelim, büyüme verisini hazır almışken orada da beklentinin oldukça üzerinde gelen bir büyüme verisi. Bakıyoruz P M I rakamları keza öyle ama bir yandan da aslında serzenişlerin devam ettiği de bir ortamdan geçiyoruz. Tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Aslında dışarıda nasıl durumu, öyle sorayım veri bazlı olarak bakmadığımızda.
Evet, evet, evet. E, Şöyle tabii sahaya baktığınız zaman hakikaten ben de bugün aslında benim için de sürpriz oldu.
Hı hı.
Rakamlar hakikaten beklet, beklediğimizden yukarıda geldi. E, şimdi ben geç şeyi hani rakamı destekleyen diğer şeylere baktığımız zaman şimdi sanayi üretim verisine bakıyorsunuz. İşte Nisan'da düşük, Mayıs yüksek, Haziran çok az bir yükseklik var özellikle sanayi tarafında. E, reel satışlara bakıyorsunuz iki bin yirmi dördün e, ikinci çeyreği ile iki bin yirmi beşin ikinci çeyreği arasında yüzde altı küçülmüşüz reel satışlarda. E, diğer taraftan baktığınız zaman talepte ciddi anlamda bir düşüklük var. Ama herhalde orada sektörel bazlı bir e, farklılık var muhtemelen. Çünkü sanayi üretim verisine de baktığımızda aylık bazda özellikle e, bu yüksek teknoloji ürünlerinin farklı olarak diğer sektörlerden ayrıştığını görüyoruz. Muhtemelen o bir katkı yapmış olabilir. Çünkü biz geleneksel e, sektörlere baktığımız zaman, işte lokomotif sektörlere baktığımız zaman bugün işte nedir bunlar?
Hı hı. Hı hı.
İşte tekstil sektörüdür, gıdadır, işte, işte biraz daha parakendedir, işte plastiktir. Bunlara baktığımız zaman bu rakamları aslında yakalayamadığımızı görüyoruz açık ve net olarak. Dolayısıyla belki biraz da hane halkı tüketimi kaynaklı, biraz da ithalat kaynaklı. Belki onlar biraz rakamı desteklemiş olabilir bence.
Evet, hane halkı tüketiminden de ciddi bir destek aldı.
Bir destek var, evet.
Evet. Ee, peki şimdi gelelim belli başlı aslında problemleri konuşmaya. Şöyle ki bir faiz indirim dönemine başladık. Ee, Eylül ayında da bir faiz indirimi bekleniyor büyük oranda. Şimdi bu büyüme verisinden sonra beklentiler değişir mi değişmez mi o ayrı bir konu ama Eylül ayında beklenen bir faiz indirimi var, montanın ne olacağından bağımsız olarak. Şimdi böyle bir ortamda aslında bir miktar daha maliyetlerin düşmesi, insanların elinin rahatlanması beklenilen bir dönemde bir başka sorun aslında post cihazlarından alınan komisyonlar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun etkilerini soracağım size. Ne boyutta bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsunuz? Burada çünkü bir sorun olduğunu düşündüğünüzü biliyorum ben.
Evet, evet. Şimdi şöyle tabii Ece Hanım, biz normal şartlarda bu program, enflasyonla mücadele programı çok ciddi anlamda destek veriyoruz. Fakat dönüp baktığımız zaman maalesef reel sektör tarafında artan operasyonel maliyetlerimizin artık karlılığın çok önüne geçtiğini, hatta bugün e, Net kâra baktığınız zaman, ikinci çeyreklik bazında bile baktığınız zaman net kârımızın yüzde seksen dört düştüğünü görüyoruz. Ya bunlar çok büyük rakamlar. Dolayısıyla artık bu banka komisyonları olsun, kendi operasyonel giderlerimiz olsun, nereden nasıl yaparız onu düşünüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, biz tabii bunu uzun zamandır dile getiriyoruz. Yani bugün e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın hem faiz indirim süreci hem enflasyondaki beklentilerin aşağı yönlü olmasına rağmen bugün komisyonların bankalarda yüzde üç ile yüzde dört arasında değiştiğini görüyoruz. Bunlar yüksek rakamlar çünkü burada birkaç tane bunun e, olumsuz sonucu oluyor bizim açımızdan. Bizim toplam maliyetimizi, nihai ürün fiyatının maliyetini bir kere otomatik olarak yükseltiyor. Siz bugün bir hane halkı, tüketici olduğunuz zaman, bir işletmeye gittiğiniz zaman şu soruyla karşılaşıyorsunuz. Kartla mı alışveriş yapacaksınız, nakit mi ödeyeceksiniz?
Tabii. Nakitse bu fiyat, kartlaysa bu fiyat deniliyor.
Evet, bu tabii bir çifte fiyatlandırma geçmiş oluyorsunuz. Çünkü siz eğer nakit alacağım dediğiniz zaman bir takım işte indirimle karşılaşıyorsunuz. Kart olduğu zaman farklı bir fiyatla karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında dönüp baktığınız zaman enflasyonla mücadele ettiğimiz bu dönemde de aslında olumsuz bir yanı oluyor. Dolayısıyla bizim bu buradan beklentimiz bu komisyon oranlarının biraz daha güncel olup güncel şekilde regüle edilmesi, düzenlenmesi. Çünkü eğer bunları da belirli bir maliyetten altına çekersek, yani yüzde iki bandı olabilir işte.
Ne, ne beklersin sizce?
Yani bizim beklentimiz yüzde bir buçuk, yüzde iki bandı şu an bizim açımızdan uygun olabilir. Çünkü nakit akışının bu kadar yavaş olduğu bir dönemde maalesef. Dolayısıyla da biz bunları ertesi gün geçmesini istiyoruz. Çünkü bir nakite zaten çok ciddi anlamda sıkışıklığımız var. Bunun tabii temelinde işte alacak vadelerindeki süre uzatımı olabilir, karşılıksız çekleri olabilir. Şimdi bunların rakamlarını burada tekrar söylememe gerek yok. Bunun karşılıksız çekte bile ciddi anlamda, yani ilk yedi aya baktığınız zaman Ocak Temmuz'da bile yüzde ikiye yakın, yüzde bir nokta sekiz, yüzde ikiye yakın bir karşılıksız çekte artış söz konusu. E, top verilerine bakıyorsunuz bugün kapanan işletme sayılarına, ilk yedi ayda yüzde on iki. E, açılan şirket sayısı yüzde sıfır nokta yedi azalmış. Yani girişimci tarafından, işletme tarafından baktığınız zaman çok olumlu şeyler söylemek zor. Ama tabii ki e, enflasyon tarafına baktığınız zaman da, işte faiz tarafına baktığımız zaman da evet, yani programa uyumlu gittiğini, bir beklentilerin, bir motivasyon oluştuğunu da söylemek mümkün. Dolayısıyla da bizim buradan beklentimiz bankalardan bu zor dönemde biraz daha özellikle de maliyet anlamında reel sektörün biraz daha yanında olurlarsa, biz zaten finansmana erişimde çok ciddi anlamda zorluk çekiyoruz. İşte siz sürekli dile getiriyorsunuz, biz de dile getiriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu komisyonları biraz daha makul seviyeye çekerlerse en azından bizim hem karlılığımızda hem de biraz da operasyonel maliyetlerimizde azalma olabilir.
Bu operasyonun ma- maliyetlerinin en çok fiyatlara yansıdığı mesela sektörler diye baktığımızda orada da elbette bir ayrışma vardır. Ee, belki biraz öyle detaylandırırız.
Toptan tarafta da var, parakende tarafta da oluyordur muhtemelen ama bizim toptan tarafta da şimdi tabii özellikle de bu banka kartları, ticari banka kartları, ticari kredi kartları da büyük bir yer tutuyor.
Dolayısıyla da şu an e, iyi, hani alışverişin devamı, işte ticaretin hacminin genişlemesi açısından bu kartları kullanıyor işletme. Dolayısıyla da o komisyonlar maalesef orada da geçerli. Yani siz herhangi bir parakende alışveriş yapsanız ya da biz kendi aramızda toptan bir alışveriş yapsak bile bu kart komisyonlarıyla karşılaşıyoruz. Ve bu artık ciddi bir yük olmaya başladı. Yani bizim aslında e, burada devreye girip söylememizin sebebi bu. Yani rakam bazında çok ciddi anlamda rakam tutmaya başladı.
Bir de şöyle bir şey olmuyor mu? Yani e, komisyon ayrı e, bir yerde, orada hem e, zaten fiyatlarda bir değişkenlik oluyor dedik. Bir de işte bazı belirli başlı sektörlerde taksit sayılarında da bir e, aslında geri gelme var.
Evet.
Dolayısıyla bunlarla birlikte aslında bir miktar daha senetli satışın da arttığı e, bir e, konuşulan bir dönemdeyiz. E, kayıt dışılıkla mücadele açısından da e, önemli. O anlamda e, ne kadarlık bir e, sıkıntı yaratıyor şu anda Türkiye'ye bu durum sizce?
Ee, çok ciddi anlamda yaratıyordur. Özellikle de sizin bahsettiğiniz, belirttiğiniz kayıt dışına çok ciddi anlamda yaratıyordur. Çünkü siz nakit alışveriş yaptığınız zaman bazen tabii işletme tarafında tabii bunlar münferit de olabilir. Yani herkesi tabii bunun içine koyamayız ama genel itibariyle nakit dediğiniz zaman da belki de karşılığında bir e, belgede düzenlenmiyor olabilir. Dolayısıyla da bu çok ciddi anlamda bir kayıt dışına da itiyor olabilir böyle komisyonların yüksek olması. Tabii sadece onun değil, farklı etkileri de var bunların. Yani İşletmelerin özellikle de talebin düşük olduğu zamanlarda stokları eritmek anlamında da bugün toptan satışlarda da maalesef biz maliyetine yakın satışlar yapmak zorunda kalıyoruz ya da maliyetin altında satış yapmak zorunda kalıyoruz. Piyasanın da maalesef fiyatlama dengesini bozulmuş oluyor. Yani siz belki de aynı ürünü farklı yerlerden aldığınız zaman nakit ya da kredi kartı ödediğiniz zaman farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz. Ve bu tabii hem kayıt dışı anlamında çok ciddi anlamda bir olumsuzluk yaratıyor hem de biraz önce bahsettiğim gibi çifte bir fiyatlandırmaya sebep oluyor.
Ee, peki şimdi şunu soracağım, bu konu gelmişken mesela maliyetin altına satış yapıyor, yapan birçok sektör var dediniz. Böyle bir ortamda mesela e, biz bugün İstanbul enflasyonunu aldık. Hafta içinde işte normal enflasyon verisini karşılayacağız. E, Ne gelmesini beklersiniz? Ne olacak?
Evet. Yani şu an gelişmeler, beklentiler sanki biraz daha daha böyle programa uygun gidecek gibi duruyor. Her ne kadar İTO enflasyonu biraz yüksek geliyor. Geçen otuz üç bandında şu an şeyler. Ben aşağı yönlü ben de bekliyorum. Çünkü tabii ki şimdi TÜİK'in elindeki verileri çok iyi analiz etmek yani bizim tarafımızdan çok zor bir şey ama genel itibariyle baktığın zaman da bugün işletmelerin enflasyonuyla işte ya da hane halkının enflasyonu birbirinden çok farklı. Bizi tabii bugün hizmet enflasyonu dediğimiz özellikle personel <laughs> kaynaklı maliyetlerimizin çok ciddi şekilde artması.
Hı hı hı.
İşte e, maalesef şu an son zamanlarda T L'deki değer kaybının çok fazla artıp hala şu an ham madde tarafında da bir maliyet e, unsuru önümüze çıkabilir önümüzdeki dönemde. Yalnız şu bir gerçek e, canım, nihai ürün fiyatlarına ben yine söylüyorum, okul açılma sezonu özellikle de Eylül, Ekim, Kasım ya da yıl sonuna kadar muhtemelen bir nihai ürün fiyatlarında yüzde on beş yüzde yirmi bandında bir yukarı yönlü ivmelenme olacaktır.
Peki operasyonel maliyetlerdeki o biraz önce konuştuk P O S cihazları bir noktası ama onun dışında sizi en çok zorlayan aslında sektörleri en çok zorlayan kalem hangisi? Burada
Evet, istihdam tabii hizmet enflasyonu dediğimiz, yani personelden kaynaklanan maliyetler bizi çok ciddi anlamda e, yoruyor.
İstihdam, işçilik rakamı.
Her ne kadar e, genel ortalama, yani hane halkının tabii ki genel ortalamasının aşağısında kalsa bile, ama diğer taraftan tabii işletme eğer kiraysa konut ya da kira, e, işletmelerin kira sorunu çok ciddi anlamda büyük boyutlara ulaşmış durumda. Biz bugün bunları da çok dile getiriyoruz. Yani biz işletmelerin, özellikle sanayi sektöründe imalat yapan işletmelerde bugün e, fabrikaların eğer kiralama süreci varsa bugün yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi gibi rakamlarla karşılaşıyoruz. Bunlar çok büyük rakamlar. Yani biz enflasyonla mücadele ettiğimiz bu dönemde onu anlatmaya çalışıyorum. Yani karlılık, bütün bunları alt alta topladığınız zaman bugün imalat sektöründe, ben gıda sektöründe ben de üretim yapıyorum.
Hı hı.
Bugün yüzde dört, yüzde beşlere kadar düşmüş durumdayız.
Ee, böyle bir ortamda aslında e, birazcık işletmeler kendilerini çevirmek adına da biraz finansmana ihtiyaç duyuyorlar. Yani birçok sorun var ama artık böyle yatırımı çokça konuştuğumuz bir dönemde değiliz. Aslında konuşamaz olduk. Dolayısıyla biraz kendilerini döndürmek için finansmana ihtiyaç duyuyorlar ama orada ne durumda finansmana erişim diyeceğim. Kötü durumda diyeceksiniz muhtemelen. Ne boyutta diye sorayım o yüzden.
Evet, e, tabii şimdi şöyle, e, özellikle de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu politika faizi ve gecelik borçlanma faiziyle alakalı olarak aşağı yönlü ivmelenmesi e, reel e, tarafa yansımış durumda. E, biz daha önce işte bu son e, şeyden indirimden önce elli dört elli beş bandında kamu bankalarında, altmış bandında e, özel bankalardan ticari kredi maliyetimiz vardı. Ama şu an kırk yedilere kadar düşmüş durumda kamu bankalarında. Fakat tabii buradaki temel sorun maalesef genel limite takılıyoruz. İşte yüzde iki buçukluk T L genel limiti.
Hı hı.
Siz bugün bir bankaya gittiğiniz zaman maalesef o başvuru yaptığınız kredi miktarının ancak beşte birini onda o an alamayıp işte sıraya giriyorsunuz. Eğer bankanın genel limiti boşaldığı zaman size haber veriyorlar. O an kullanabiliyorsunuz. E, nakit akışının bu kadar yavaş olduğu, yaz sezonunun olduğu bir dönemde banka tarafından da işte bu finansman erişimdeki zorluklar e, maalesef bizi çok yoruyor ve yorulduk da açıkçası reel sektör olarak, bunu hep dile de getiriyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki e, program olan inancımız var, doğru, ama sanki programın temeli sanki biraz daha reel sektörün üzerinden gidiyor gibi duruyor.
Peki orada yeni adımlar gelir mi? İşte bir nefes kredisi geldi, yenisi gelecek deniliyor veya onun dışında var mı beklentileriniz?
Biz ikinci nefes kredisiyle alakalı olarak çok ciddi girişimlerde bulunduk. TOBB da bu konuda destek çıktı aslında. Böyle bir beklentimiz var.
Yine aynı miktarda olacak diyorlar.
Çünkü aynı miktarda otuz milyar T L gibi bir rakam bekliyoruz açıkçası. Ama tabii biz maliyetini yine söylüyorum ben. Daha önceki, bundan işte daha bir önceki iki bin yirmi bir ya da yirmi ikideydi herhalde. O zaman kullandığımız nefes kredilerinde biz e, faizler yukarı yönlü gideceği beklentisiyle bankalar bize sabit faizli kredi veriyordu. Şimdi değişken faizli kredi vermiyorlar bize, sabit veriyorlar ama bu sefer de faizlerin aşağı yönlü ivmelenmesi söz konusu. Ben bunu özellikle dile getiriyorum. Eğer biz reel sektöre bir can suyu olacaksa, KOBİ'lere, mikro ya da küçük işletmelere bir can suyu olacaksa, madem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde e, faiz politikası aşağı yönlü olacaksa, biz o zaman bu nefes kredisini aşağı yönlü ya da değişken faizi kullanalım. Yani en son rakam işte otuz yedi idi bizim son Kullandığımızda ama bu evet bize otuz yedi idi, hatta birleşik olarak daha yükseğe bile geliyordu.
Tabii birleşik olarak baktığımızda evet. Daha yüksek oluyor, evet.
O yüzden de biz bunun biraz daha aşağı yönlü ivmelenmesini maliyetlerin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi bandında bekliyoruz açıkçası bir dahaki sefere.
Peki şunu da sorayım son olarak. Şimdi malum O V P'de bekleniyor. Orada sanayicinin hani oradan da umutlu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla var mı beklentiniz?
Beklentimiz şimdi şöyle, tabii ki işte bu hem kredilerle alakalı, finansmanla alakalı, bankalarla alakalı o şeyi bizim genel kredi limitiyle alakalı onu bize kesinlikle esnetilmesini bekliyoruz birincisi olarak.
Hı hı hı.
İkincisi de nefes kredisini ben yine söylüyorum. Biraz daha işletmelerin genel kredi limitinden ayrı tutulsun. Madem can suyu olacaksa bu dönemde.
Hı hı.
Çünkü siz bazen bankaya gidiyorsunuz, diyor ki siz işte zaten genel kredi limitinizden normal kredinizi kullanmışsınız, işte nefes kredisi alamıyorsunuz. Yani bunlara öncelik verirsek, özellikle de bir önceki nefes kredisinde küçük ve orta ölçekli işletmelerin payının biraz daha fazla olduğunu gördük. yüzde kırk, yüzde otuz. Ben mikro ve küçük işletmelerin payının biraz daha yükseltilmesini bekliyorum. yüzde elli bandına çekerlerse e, mikro tarafta çünkü ciddi anlamda özellikle de sanayi sitelerinde imalat yapan, stratejik öneme sahip, bu aramalı tedarik eden, üreten işletmelerin biraz daha faydalanmasını istiyorum açıkçası.
Peki İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel, çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ve kimya sektörünü konuşarak devam.